Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft PE'de modsuz, hiçbir şeysiz Maps nasıl olur onu öğreteceğim. Google Play Store'a giriyoruz. Maps Minecraft PE yazıyoruz. Böyle bir şey var. Buna giriyoruz. Sonra indiriyoruz.
İndiriyoruz.
Arkadaşlar açıyoruz. Maps'e basıyoruz. Adventure istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Buradan böyle map'ler var. Mesela ben bunu seçeyim. Buradan install'e basıyorsunuz. Bu böyle doluyor arkadaşlar. Download ediyor, yani indiriyor. Sonra play'e basıyorsunuz arkadaşlar. Bir şey geliyor ama onu kapayın. Sonra Minecraft'ınıza giriyorsunuz. Orada yeni bir, pardon arkadaşlar. Yeni bir dünya açıyor. Geliyor. Bak bu orada var. Adı falan yazıyor arkadaşlar. Böyle map geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi map var. Benim az önce yaptığım bir map'i göstereyim. Yaptım değil yani, oradan aldım. Yaptım. Pardon arkadaşlar. Airship diye böyle uçak arkadaşlar, bu burası şu an uçak. Böyle arkadaşlar işte. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.